Kadının olduğu her evde makyaj var, makyajın olduğu her evde biz varız, kadının olduğu her evde biz varız. Makyaj petlerini aldığınız zaman çok muhtemelen o ambalaj bizim fabrikamızdan çıkmış oluyor. Dünyanın neresinde olursanız olun. Hijyenik ambalajlardan ayda biz yüz yirmi altı milyon adet ambalaj üretiyoruz. Yılda bu bir buçuk milyar hijyenik ambalaj yapıyor. Bugün geldiğimiz noktada küçük bir atölyeden on kişiyle çıktığımız yolda yüz yetmiş kişi altı bin beş yüz metrekare bir fabrikanın içindeyiz. Ve dünyanın en büyük ipli torba üreticisiyiz. Patron çocuğu olmama rağmen evlendiğimde dahi çok uzun yıllar asgari ücretle çalıştım. Bir iş almışız. İşin pazartesi yetişmesi lazım. O yetmiş iki saat, üç saat uykuyla ben o makinede çalıştım. Hala o makinede kırdığım rekoru fabrikada kıramıyorlar. Desen Cem yap şimdi, yapabilir misin? Hayatta yapamam. Ezilmeden olmaz. Cem Ergen, Art Ambalaj'ın Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürüyüm. bin dokuz yüz seksen bir İstanbul Fatih doğumluyum. İlkokul ve liseyi İstanbul'da okudum. Lisans eğitimi İngiltere'de yaptım. Küçükçekmece'de oturuyorduk. Babam klişeciydi. Kuşluk vakti çıkar evden. Gecenin bir yarısı gelir. O zamanlar tabii klişe lastik tozdan üretiliyor. Babam bir gelirdi akşamları, saçı sakalı bembeyaz. Yani gece yarısı biz ayaktaysak onu görürsek ne zaman görürsek Noel Baba gibi gelirdi eve. Babama yirmi dört saat çalıştı çalışır. İşkolik bir adam. Gel zaman git zaman oradaki patronuyla beraber ortak oluyor. Patronuna ortaklık teklif ediyor. Ondan sonra bu patronu emekliye ayrılmak istiyor. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında babam Bülent Klişe'yi kuruyor. Kendi ismini veriyor. Sene iki bin ikide müşterilerinden bir tanesi geliyor. Diyor ki Bülent ben battım, bunu ödeyemeyeceğim, edemeyeceğim gibilerinden. Adam yurt dışından da bir tane baskı makinesi sipariş vermiş. Onu da alamıyor. Babam diyor ki ben alayım bu makineyi. Sen diyor gel benim yanımda çalış. Ben de diyor bir firma kurayım. Beraber gideriz. Ben sana yardımcı olurum. Tamam mı? Tamam. Bir tane de ipli torba makinesi sipariş veriyorlar. Makyaj petlerini içine koymak için. Ben de iki bin üç yılında üniversiteden buraya geri dönüyorum. Makineler geliyor, kurulmaya başlıyor. Ben ambalaj mühendisliğinin eğitimini aldım İngiltere'de. Ama buraya geliyorum, makinede çıraklık yapmaya başlıyorum. E tabii bugün takım elbiseyle oturuyoruz burada ama o gün baktığın zaman aslında önlüğümüzü giyip yağ kokusuyla okulumuza gidiyorduk. Matbaada çıraklık yapıyorum işte. Ellerim boyalı, çalışıyoruz. Gece oldu mu da klişe bağlamamız lazım ki ertesi günün, hatta o gecenin devam eden işlerinin hazırlıklarını yapalım. Baktığınızda on sekiz saatlik bir süreç. Yani ben sürekli çalışıyorum. Fabrikada yatıp kalkıyorum. Evet, çünkü işi öğrenmem lazım. Yani onu ilerletmem lazım ve bir şeyler yetişmesi lazım. Bu sarmal böyle gidiyor. Bir şekilde iş yapıyoruz. Firma kendini beslemiyor. iki bin altının Nisan ayında babama söz veren bu arkadaşı çekiyor gidiyor. Bir bakıyoruz kendine yer açmış, bize rakip olmuş. Hayat böyle değil midir? Hani iyilik yap, kötülük bul gibi. Bu iş böyle oluyor. İşler durdu. İki hafta kadar çalışanlarla biz birbirimize baktık. Ne yapacağız? İçeride iş yok, üretimde bir şey yok, telefon çalmıyor. Bu sefer benim on yedi on sekiz saatlik çalışma sürelerim yirmi yirmi bir saate çıktı. Döndüm eski imalat formlarımıza baktım. Ne yapmışız? Nasıl yapmışız? Bir baktık ki aslında müşterilerin içeride siparişleri var. Biz onları üretmemiz gerekiyor zaten. Oradan sonra biz hareketle başladık. Kader bu ya. Kader çalışanı sever.
iki bin yedi senesinde bütün o üretim işinin içinde pazarlama yönüne ağırlık verdik. Ben Fransa'ya kalktım gittim, en büyük üreticiyi buldum. Bu ürünleri yapıyorlar, makyaj petleri, kadınların kullandığı makyaj petleri. Evinizde de vardır, mutlaka asarsınız banyoda böyle görürsünüz bunları. Ya biz bunları yapıyoruz, size de satalım. Ya hedefimiz şu, yani bu, bu işi yapıyoruz, bu işte dünyanın en büyüğü olmak hedefimiz yani. Yapıyorsak Türkiye'nin en büyüğü olalım, ondan sonra da dünyanın en büyüğü olalım. Bu Fransızlarla altı ay numune gönderdim, gittim, geldim. Bir türlü olmuyor. Ama bu teknik olarak bizim içerideki hatlarımız buna yetmiyor. Ben babamla konuştum, dedim ki baba bak bunları almamız lazım. Bunları alırsak biz bu üretimi yapabiliriz. Babam yatırım manyağı bir adam. Tamam oğlum dedi, alalım. O günkü bütçeler dahilinde daha düşük teknolojiyle ama o üretimi yapabilecek makineler aldık biz. Bunların makinelerini denettik ve oldu. Orada biz ihracat yapmaya başladık. Bugün biz kırk ülkeye ihracat yapıyoruz. Yani baktığınız zaman ben Avrupa'da bir müşterime bile satsam aslında o Avrupa'daki müşterim dünyanın neresine ihraç ediyorsa o ürün benim ambalajımla gidiyor. Yani ben mesela bugün Almanya'ya sattım ama Almanya Afrika'da bir yere ihracat etti. O benim ambalajımla gitti. Ya da Amerika'ya sattı. Amerika'ya benim ambalajımla gitti. Biz şu an Güney Amerika'da, Afrika'da, Avrupa'da, Asya'da, Tayvan'a, Tayland'a, Hindistan'a mal satıyoruz. Sadece bunları göndermiyoruz. Gönderdiğimiz hijyenik alanında bir sürü ambalaj var. O gün biz iki milyon ambalaj üretirken bugün yüz yirmi altı milyon ayda, yılda bir buçuk milyar ambalaj üretiyoruz. Aslında baktığınızda kadının olduğu her evde biz olmuş oluyoruz yani. Çünkü kadının olduğu her evde makyaj var, makyajın olduğu her evde biz varız, kadının olduğu her evde biz varız. Makyaj petlerini aldığınız zaman çok muhtemelen o ambalaj bizim fabrikamızdan çıkmış oluyor. Dünyanın neresinde olursanız olun. Bundan yola çıkarak biz dedik ki ya biz ailenin diğer fertlerine de ulaşalım. Ne yapalım? Hasta bezi ambalajı üretelim yaşlılar için. Bebek bezi ambalajı üretelim bebekler için. E sadece orada durmadık. Dedik ki hijyeni hor gören geleceği zor görür. Biz peçete ambalajları üretmeye başladık, tuvalet kağıdı ambalajları üretmeye başladık, cep mendili ambalajları üretmeye başladık, ıslak mendil için ambalajlar üretmeye başladık. Yani hijyen sektöründe gördüğünüz raflarda ne varsa bunların bütün hepsinin ambalajlarını üretmeye başladık. Bu ipli torbaları üretiyoruz. Bunların kendi içinde on beş yirmi arası çeşidi var. Ebat ebat, boy boy, makyaj pedi için, göğüs pedi için, bebe petleri için. Onun yanında bu kilitli torbaları üretiyoruz. Bunlar kulak çubukları için. Bunlar da genelde insanlar çantalarına koyup anlık da kullanabiliyorlar. Burada ıslak mendiller için ambalajımız var, multipekler. Bebek bezi, hasta bezi ürünlerimiz var. İşte Polonya'sı, Rusya'sı, Belarus'u, Avrupa'daki diğer ülkeler, Afrika'sı. Aklınıza gelecek envai çeşitli. Bu ürünlerden ayda biz on milyon tane üretiyoruz. on milyon tane bebek bezi ambalajını yurt dışına gönderiyoruz. Bu ürünlerden ayda biz otuz beş milyon tane üretiyoruz. Bu bütün dünyaya dağılıyor. Sadece işimiz onlarla da bitmiyor. Bunlar gene peçete ambalajları bu şekilde rulo olarak giriyor. Bunların içine peçeteler giriyor. Bu şekilde. Amiral gemimiz baktığınız zaman çıkış noktamız olan bu ipli torbalar, makyaj pedi ürünleri, pamuk ambalajları. Yani bunlar da dünyanın bir numarası olduğumuz için en çok ürettiğimiz ürün de bu oluyor.
Sadece ama hijyenik ambalajda da kalmadık aslına bakarsanız. Gıda tarafına da işin bulaştık. Orada ekmek torbaları yapabiliyoruz, tavuk torbaları yapabiliyoruz. İçtiğimiz o pet şişelerin etrafındaki su etiketlerini yapabiliyoruz. Yani aslında ambalaj dediğinizde ambalaj çok büyük bir deniz. Çok çeşit var. Mesela Fransa'daki bir üreticim benim Unilever'in işlerini yapıyor. Unilever'in ürünlerini orada doldurup Amerika'ya satıyor. Keza aynı şekilde burada da çok bildiğimiz büyük Migros gibi, işte BİM gibi bunların ürünlerinin aslında ambalajını ben yapıyorum. Buradaki yerli üreticiler üretip o marketlerde raflara koyuyor. Yani dünyanın her yerinde gördüğünüz ürünler, ünlü markaların hepsi işte Rossmann'ıydı, Aldi'siydi, Lidl'ıydı. Bunların hepsinin bu hijyenik ürünlerdeki ambalajlarını yapıyorum ben.
Gördüğünüz gibi çok hijyenik bir tesisimiz var. Sanki pedi biz üretiyormuşuz gibi bir tesis kuruyoruz ve sürekli bir temizliğimiz var. Ofis tarafında çalışanlarımızın yüzde sekseni kadın. Üretimde çalışabilecekleri yerlerde onları çalıştırıyoruz. Onun dışında genel olarak erkek çalışıyor. Şu an bu gördüğümüz makine bu işte dünyanın Rolls Royce'u. Bugün MediaMarkt'ın ambalajlarını, kullandığınız çantalarını biz yapıyoruz. Mesela Türkiye'deki nadir tedarik ettiğimiz firmalardan bir tanesi. Çünkü ürettiğimiz malın yüzde seksenini ihracat yapıyoruz.
iki bin üçte başladığımız o serüvende bugün geldiğimiz nokta küçük bir atölyeden on kişiyle çıktığımız yolda yüz yetmiş kişi altı bin beş yüz metrekare bir fabrikanın içindeyiz Silivri'de ve dünyanın en büyük ipli torba üreticisiyiz. Ne kadar eğitimli olursak olalım bir şekilde alaylı da olmamız gerekiyor. Genç arkadaşlarımıza baktığım zaman onlar istiyorlar ki yani benim bir üniversite diplomam var. Sabah dokuz, akşam beş çalışayım, hemen bir cep telefonu, bir araba versinler altıma, cumartesi pazar olmasın, suya sabuna fazla dokunmayayım, bilgisayar başında çalışayım. Yani sahada çalışmış olmamız gerekiyor. Yani en az bir beş senelik sahada bir eğitim onların değerini iki katı, üç katına çıkaracak. Patron çocuğu olmama rağmen aslında senelerce asgari ücretle çalıştım, üretimde çalıştım. Çok parayla işimiz olmadı. Babam çok da parayla eğitmedi işin açıkçası bizi. Yani ben burada çalışmaya başladığım zaman, evlendiğimde dahi çok uzun yıllar asgari ücretle çalıştım. Babam bize eğitimi gerçekten çok katı şartlarda verdi ama bugün baktığım zaman diyorum ki ya doğru yapmış yani. Ben bir şey anlatayım. Bir hafta sonra bir çok büyük bir Türkiye'deki çok bir chainlerden bir tanesinden bir iş almışız. İşin pazartesi yetişmesi lazım. Cuma günü yetmiş iki saatimiz var. O yetmiş iki saat üç saat uykuyla ben o makinede çalıştım. Hala o makinede kırdığım rekoru fabrikada kıramıyorlar. Desen Cem yap şimdi, yapabilir misin? Hayatta yapamam. Ezilmeden olmaz. Bugünlere geldiğin zaman hani gençler hep onu şey yapamıyorlar ya böyle, ya diplomam var oturayım dokuz beş çalışayım, cumartesi pazar çalışmayayım, ama ne yazık ki öyle değil işte. kırklarına doğru yaklaştığın zaman eğer bir yerde olmak istiyorsan bu yaşlarda gerçekten çift katı tempo yapman lazım. on üç sene fabrikada yatıp kalktım, üç dört saat uykuyla çalıştığım dönemler. İşte onu yapmasaydım bu yaşta belki bu konforu sağlamamış olacaktım kendime.
Batma korkum yok. Sonuç olarak takdiriyle yanlış yönetimle olur bu. Ama şundan korkarım yani babanın bize laf söylemesinden korkarım günün sonunda. Tek korkum o aslında. Babadan laf yemememiz lazım. O kadar çalışkan bir adam getirmiş, bize de bu şartları sunmuş. Yani biz de durmamışız, daha iyisini yapmışız, daha iyisini de yapmaya devam ediyoruz. O yüzden de başarılı olmak lazım, onun için de çalışmak lazım, hedef koymak lazım.